Mehmet kanalına hep, Mehmet Oyunda kanalına hep bugün kafa topu oynayacağız. Arkadaşlar 2 3 el oynayacağız. Biraz kısaltayım. Evet arkadaşlar. Sezon. Bakın 2 yıl kalmış sezon bitmesine. Ha, bu iyi ama seyircisi var. Bir şey yok mu? Oh my god. This is büyük olur. Arkadaşlar. Mesela bilmiyorum inşallah bir şey yapmazsanız yarın çekebilirim bilmiyorum. Arkadaşlar sözde cumartesi gelecek. Hafta içi de gelebilir artık videolar. Arkadaşlar ben kendimi soldaki sanıyordum o yüzden. Sağdaki ben misin? Arkadaşlar kötü oynuyorum ama zaman zaman düzelir. Biraz çok büyük hata yaptım. Kastı. Bu kadar. Oy hadi gol at lan. Ben attım arkadaşlar. Size özür dilerim arda arda kullandığım için. Hadi hadi gidelim gidelim. Arkadaşlar ben bu oyun 250 bir şey, 200 bir şey, 200 milyar bir şey. Arkadaşlar zaman zaman demirle oynayacağız. Erkin oynayacağız. Erkin demirle oynayacak. Arkadaşlar biz de belki kanalları kapatıp ya kapatmayacağız da yani seneye veya belki seneye önümüzdeki sene veya işte arkadaşlar kanalımızı birleştireceğiz Mediacraft gibi. Gol atacağım ya da gol yemeyeceğim. Gol! Artık gol yemem arkadaşlar. Artık gol yemem. Yiyordum arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. <clears throat> Son iki maçımız kaldı. Top durduğumuz öyle falan. Bir şey olmaz.
Hadi. Hileyle iki oyun oynayacağım. Birin 2 3 olabilir belki. Score Hero. Gaming bir de Hunger Games oynayacağım. İnşallah bir şey demezseniz. Hadi ya, ne merak etmiş. Nereden biliyorum 13 milyon olduğunu? Hı. O arkadaşlar ben çok kolay yenerim. İnşallah bu taraftan da daha rahat yenerim. Çok taraftan arkadaşlar, bu taraftan oynuyorum. Gitti gene sağa koydu ya. Sağa alışacağım. Solda oynayamayacağım. Arkadaşlar bu bence çok kötü oynuyor. Gol değil mi orada arkadaşlar? Güzel gol attı. Özel gücüm kullanmaya daha hazır gidiyorum. Kolay bir arkadaşlar, kullanmaya gerek yok. Çok güzel bir kötü gol yedik. Bize yakışmayan goller bu. Hop, ceza veremezsin lan sen bana. Sarı kart olamaz. Of. Oo, gol yedim arkadaşlar, olamaz. Çok erken atlıyorum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Arkadaşlar az kalsın yedik. Olmayacak yani. Gol. Neyse kullanmaya gerek kalmadı artık. Hayır, hayır, hayır. Gol yedik arkadaşlar, inanılmaz bir şey. Birinci yendim, ikinci beraber kaldı. Üçüncü de istemiyor arkadaşlar. Çok güzel ama kendime zor olduğunu sanmıyorum. Yes be. Aha. Şimdi en iyi yerime geçtim. Ben burada proyum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta girene kasıyor biraz. Size özür dilerim. Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın?
Şu biliyorum karakterime ayıp bastınız. Aa, direkten döndü, olamaz. Allah koruyacağız mı? Kendi kazdığı kuyuya düştü manyak. Kendi kaleme gol attım. Arkadaşlar bu videodan sonra bir daha bu videoyu cuma günü görebilirsiniz. Arkadaşlar cumartesi de çekebilirim. Cumartesi çekerim. Cuma atamayabilirim. Cumartesi çekip tabii cumartesi de atamayabilirim. Cuma gelir size ulaşabilirsiniz bu bir tane video. Arkadaşlar Hunger Games oynuyoruz. Bir de Skyblock oynuyoruz kuzenimle. Adımı Ahmet Aga yaptım arkadaşlar. Belki hesap açarım yine. Yine hesap açmayı düşünüyorum. Hafta sonu ilk videom o olduğunu düşünüyorum. Onu yapmayı düşünüyorum. Yine hesapta oyun oynamayı. Harika gol attık. Arkadaşlar ters yönde olduğunu bilmiyordum ben arkadaşlar. Arkadaşlar gitme tuşu bu sağ tarafta, sol tarafa geliyor gitme tuşu. Arkaya gitme tuşu da sol tarafa geliyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar video. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Görüşürüz.